Bir şehir efsanesi olarak gözüken bir squirting var hocam.
Evet. Söylemesi bile zor değil mi? <laughs>
<laughs> Bu G noktasını arıyorlar, tarıyorlar ama bir türlü bulamıyorlar hocam. Yani nerede bu? Var mı?
Konuda otörler bir kısmı var bir kısmı yok diyor. Ben inananlardanım. G noktası nerede diye sorarsan.
Ben de inananlardan.
Vajina içerisinde.
<laughs> Bütün kadınların yapmıyorum deyip ama aslında gizli gizli aralarında konuştuğu konulardan bir tanesi kadın mastürbasyonu.
Kadınlar da mastürbasyon yapar erkekler gibi. Partnerin olmasını bekleyecek.
Partnerimiz var fakat herhangi bir zevksel bir şey hissedemiyoruz.
Sebebi şu. Bırak zevksel bir şey hissetmeyi, ilişkiye bile giremeyen bir grup var.
Şimdi kızlık zarı dışarıdan bakıldığında gerçekten yumurta zarı gibi gözükebilen bir şey mi? Yani bunu muayeneler, bu bir zar mı?
Zar mı, değil mi?
Muayeneler ışığı altında mı görünüyor? Yoksa dışarıdan bakan herhangi bir insan görebilir mi?
Hocam orada yumurta zarı gibi bir zar var. Penis girince oraya patlatacak değil mi diyor. Hayır, patlatma falan diye bir şey yok. Orada bir zar da yok. Parmağım gibi düşünün, kenarındaki şu katlantılar gibi yuvarlak halka şeklinde, hani tam derisi olmayan, çok da böyle kıvamlı yoğun, içinde kas falan olmayan, sadece kandan ve bazı fibroz dokulardan oluşan bir yapı.
Yeni sorularla karşınızdayım hocam. Bayağı bir araştırma yapıldı internette. Özellikle kadınların asla ben cinsellikle ilgilenmiyorum dedikleri halde en çok soruların başlığında kadınlar ortaya çıkıyor. Bir şehir efsanesi olarak gözüken bir squirting var hocam.
Evet.
Bu <laughs> erkeklerin ya ben bu kadını top noktaya ulaştırmak istiyorum ve ıslansın diye böyle bastıra bastıra erkek arkadaşları ortamında anlattıkları konu var ya, işte o konuya parmak basalım.
Söylemesi bile zor değil mi? <laughs> Yatak sırılsıklam oldu modunda. Hadi parmak basalım. Şimdi bu squirting olayı erotik filmlerde, pornografik filmlerde bir sekme olarak duruyor. Mesela orada erotik film, porno film izleyenler mutlaka bunu bilirler. Belli sekmeler vardır. O ilginize göre sizi yeni videolara yönlendirir. İşte orada da squirting sekmesi var. Orada işte bastığınız zaman işte yüzlerce hanımefendi çıkıyor. İşte pornografik film oyuncusu. İşte vajinasından öyle bir sıvı geliyor ki sanki kolayı çalkalarsınız da böyle açarsınız bir anda fışkırır, böyle 1 metre 2 metre her taraf sırılsıklam olur.
Evet.
Tabii bu şey gibi düşünülüyor. Ya ne kadar şehvetli bir ilişki yaşamışlar. Boşalma sonrası kadın birkaç metre bir vajinal bir sıvı fışkırtıyor, yatak sırılsıklam. Nasıl bir ilişki yaşandı, ne kadar şehvetli bir ilişki yaşandı, çok farklı ve ileri düzey bir tecrübe olsa gibi düşünülse de, hani hep böyle derler ya, İsveçli bilim adamları çalışma yapmış. Bunu kim <laughs> İsveçli bilim adamları yapmamış ama gerçekten bir çalışma yapılmış. Cinsellik sırasında çok yoğun miktarda sıvıyı dışarı doğru böyle boşaltır tarzda çıkaran kadınların bu sıvıları toplanmış cinsellik sonrasında.
Evet.
Laboratuvarlara gönderilmiş, içeriklerine bakılmış ve içeriklerine bakıldığı zaman şu çıkmış: içeriğinde idrar var. Çok büyük bir kısmı aslında idrar. Hanımefendi Cinsellik öncesi idrarını tutuyor, idrar kesesi şişiyor, şişiyor, şişiyor. Tam o orgazma ulaşana ki erotik ve pornografik filmlerde kimse aslında orgazma falan ulaşmıyor. Film gereği sanki orgazma ulaşmış gibi yapıyor ama bunun gerçek olduğunu farz etsek bile o anda aslında dışarı basınçla çıkardığı tamamen idrar.
Hocam bir soruyla daha geliyorum size.
Hadi bakalım gel.
Bu G noktası mı G noktası mı? Öncelikle bunu bir sizden öğreneyim. Ondan sonra soruma devam edeceğim.
G noktası da diyebilirsin Türkçe karşılığı.
G.
G noktası İngilizce olan G ama sonuçta G harfinden geliyor. Bu noktayı ilk bulan adam Grafenberg'in soyadının G olmasından kaynaklanıyor.
Tamam.
G noktası ama yabancı buna G point diyor. Aslında point de değil, area yani alan, G alanı diyebiliriz.
Bir insan adını da G noktasından kendini hatırlatmak istemesi de biraz komik olmuş.
Yani düşünsene adamın adı sürekli vajina içerisindeki bir yerle ilgili alınıyor. Buraya bir markalaşmış böyle. Tabii ki o da bunun böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştir ama adamın soyadına istinaden ayıp olmasın diye madem bu adam cihaz bulmuş o zaman G noktasından yürüyelim demişler ve G point kalmış.
Konu buralara gelmiş. O zaman biz de G noktasından yürüyelim.
Yürüyelim.
Peki yürüyelim yürüyelim ama sonunu bulamıyoruz. Bu G noktasını arıyorlar, tarıyorlar ama bir türlü bulamıyorlar hocam. Yani nerede bu? Var mı? Neresinde? Nasıl buluruz? Hissedilir mi? Yoksa bu da mı bir böyle fake atma gibi mi oluyor?
Hemen söyleyeyim. Şimdi önce bilimsel şeyini söyleyeyim. Bilimsel çalışmalarda bir kısım otör diyor ki G noktası var. Biz burayı patolojik çalışmalarla gösterdik, ultrasonla, MR'la gösterdik. Çiftler cinsel ilişki yaşarken görüntüleme yapıyorlar. O alanın daha çok kanlandığını, işte sinyallerin falan daha çok gittiğini kabaca konuşuyorum. Çok detaya girip izleyicilerimizi sıkmak istemiyorum.
Tamam.
Bir grup diyor ki var. Bir grup da diyor ki ya diyor bunu çok diyor böyle şey yapmayın. Hikaye bir şey bu diyor. Böyle bir yer alan falan yok diyor. En fazla diyor klitorisin devamında gelen sinirler buradan da yakın geçtiği için şey gibi düşün. Sanki burada bir kalorifer borusu geçiyor. Yakından geçtiği için birazcık sıcak hissediyorsun. Ha işte burada bir şey var diyorsun. Halbuki diyor kalorifer borusu gibi sinirler geçiyor. Onu hissediyorsun. Aslında hikaye diyor.
Evet.
Aslında ben varlığına inananlardanım. Çünkü o bölgeye yapılan işlemler sonucu hastalarda gerçekten olumlu sonuçlar kendi adıma görüyorum. Tabii ki bunda çok iddialı konuşmuyorum. Ben de sonuçta ikiye bölünmüş dünyada bu konuda otörler, bir kısmı var bir kısmı yok diyor. Ben inananlardanım. G noktası nerede diye sorarsan vajina içerisinde üst duvarda yaklaşık parmakla gerildiği zaman 5-6 santim 6-7 santim sonra vajinanın üst duvarında parmağınızın ucuyla dokunduğunuzda o bölgeye uyarı verdiğinizde aslında bunu yabancılar come to me hareketi diyor.
Ben de inananlardan. <laughs>
Yani bana gel hareketi. Vajina içerisinde şu şekilde uyardığınız zaman daha hassas olan kadının daha cinsel dürtüler hissettiği bölge G noktası olarak adlandırılıyor. Bazı kadınlar bunu klitoris gibi çok yoğun yaşarken bazıları hocam diyor ne partnerim ne ben hiçbir şey bulamıyoruz diyor. Çünkü bazen gerçekten G noktası olmayabiliyor ya da bazen olup çok yoğun olabiliyor. Yani burada sende G noktası kesin var, sende kesin yok demek çok bilimsel bir yaklaşım olmaz ama ben kendi adıma varlığına inananlardanım. Önemli olan burada ne biliyor musun? G noktasının partnerini bulabilip burayı uyarabilmek. Çoğu erkek G noktasını uyarmakta falan uğraşmıyor. Sadece kendi penetrasyonuna gir çık kısmına bakıyor. Sadece penis anlamında. Ve boşalma gerçekleştirdikten sonra hani olay bitmiş oluyor. Halbuki kadınların G noktası eğer varsa ve bu bölge uyarılabiliyorsa, ki bu bölge uyarılabilir partner tarafından, hanımefendileri daha çok orgazma götüren, daha hızlı götüren ve daha çok orgazm olmasını sağlayan aslında sihirli bir nokta falan deyip olayı böyle çok fantastik kılmayacağım ama özel bir nokta.
Şimdi çok önemli bir soruyla geliyorum. Bütün kadınların yapmıyorum deyip ama aslında herkesin de merak ettiği ve gizli gizli aralarında konuştuğu konulardan bir tanesi kadın mastürbasyonu. Bu kadınların mastürbasyon yaparken düşünce mi, sürtünme mi, bunlarla alakalı sorular ve aynı zamanda bir evli bir kadının bu konuda dışlanmış hissetmesi, yoksa evli kadının mastürbasyon yapması doğal mıdır, normal midir? Bu soruları sormak istiyorum.
Hepsine cevap vereyim. Şimdi kadınlar da mastürbasyon yapar erkekler gibi.
Evet.
Kadınlar mastürbasyonda daha çok klitorislerini kullanırlar. Klitorislerine ya parmaklarını ya da herhangi bir cismin, bu titreşimli profesyonel bir seks oyuncağı da olabilir, bir oyuncak da olabilir ya da normal herhangi sıradan bir cisimle de sürtünme yapabilir ve keyif alabilir. Dediğim gibi evli ya da partner olan hanımefendiler de yapabilir. Aslında burada şunu tartışmak gerekiyor. Hani partner olan bir kadın neden zevk almak için kendi kendine bunlarla uğraşsın partneri varken yanında? Demek ki bir uyumsuzluk olabiliyor ya da partneri o bölgeye uyarmadığı için, hiçbir şey hissetmediği için kendi başının çaresine bakıyor, çaresizliği kısaca. Aslında üzücü bir şey, kötü bir şey ama bu erkek için de geçerli. İlla kadın olarak düşünmeyelim. Erkeklerde de bu olabiliyor. Partneriyle mutlu olmayıp ya da partneriyle bazı şeyleri yaşayamayıp kendi hayal dünyasında bazı şeyler yaşayabiliyor. Şimdi mastürbasyonun önemli olan kısmı şu. Mastürbasyon yapmak kadınlar açısından sağlıklı, sağlıksız değil gibi bir konuşma yapmayacağım ama önemli olan hanımefendinin kendine zarar vermeden zevk alabilmesi.
Evet. Peki yaş sınırı var mıdır sizce?
Mastürbasyonla ilgili şöyle, benim tüm konuşmalarım artı 18 olsun. 18 yaşından sonra istenen her şey yaşanabilir.
Evet.
Tabii ki genelde bunlar artı 18, artı 18 diyoruz ama 18 yaşından önce tecrübelemeye ya da merak ediyorlar ama her şeyin sağlıklısı 18 yaşını beklemek. 18 yaşından sonra yaşanacaksa bazı şeylerin yaşanması, bir hekim olarak bunu söyleyebilirim. Çünkü belli bir yaşa ve reşitliğe ulaştıktan sonra böyle şeylerin konuşulması, dinlenmesi ve de uygulanması gerekiyor. Benim o yüzden sınırım hem tedavide hem de bu tarz konuların konuşmasıyla ilgili artı 18 olması gerektiğine inananlardanım.
Reşit olmadım diye kendini muayeneden kaçıran kızlarımız da var mesela. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya bu konuda işte ailelerin çok dikkatli olması gerekiyor. Ne yazık ki işte sosyal medyanın doğru değil de yanlış yönlendirmeleriyle ergen grupta, ergenlik grubunda farklı yaklaşımlar olabiliyor. Ya şimdi bunlar tabii ki hoş şeyler değil ama sonuçta görüyoruz, duyuyoruz internette, televizyonda, haberlerde.
Evet.
Bunların mümkün olunca azalması gerekiyor. Eğitici videoların daha çok izlenmesi gerekiyor ve bu tarz şeylerin Tabii ki aileler bununla ilgili üstüne düşeni yapıyor ama artı 18 olması, 18 yaşından sonra yaşanması gerektiğine inananlardanım.
Evet hocam. Hocam hep güzel şeylerden bahsettik. Zevksel, keyif veren, aynen öyle.
Keyif veren şeyler, cinsellik, seks değil mi?
Peki bunu yaşayamayan kısımda olan insanlar da var. Yani bunlar için bir bilimsel adı var mıdır? Bunun bir çaresi var mıdır? Ne öneriyorsunuz?
Sen partneri olduğu halde yaşayamayanları sor.
Evet.
Zaten partneri yoksa zaten artık yapacak bir şey yok.
<chuckles> Partnerimiz var fakat herhangi bir zevksel bir şey hissedemiyoruz.
Geçmiş olsun. Partnerin olmasını bekleyecek. Sebebi şu. Bırak zevksel bir şey hissetmeyi, ilişkiye bile giremeyen bir grup var. Benim çok yakından ilgilendiğim, çok sık baktığım, tedavi ettiğim vajinismus grubu.
Hı hı.
Vajinismus grubu istemsiz bir şekilde kasılmalara ve korkulara bağlı herhangi bir cismin sadece penisin değil vajina içerisinde alınamaması.
Evet.
Parmak da giremiyor, penis de giremiyor, cisimler de giremiyor. Çünkü bilinç altında yatan korkular beyinden başlayıp pelvik bölgedeki kaslara kadar etkileyen bir sistemde o kadar yoğun bir korku ve kasılma oluyor ki partnerini yıllarca içine alamayan hanımefendiler oluyor.
Hı hı.
Yani penis penetrasyonu gerçekleşmiyor.
Ya.
Penis vajina. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl değil. 18 yıllık insanlar gördüm ben. 20 yaşında ilişki denemeye başlamış. Bize gelmiş 38 yaşındayken tanıştığımız hanımefendiler oldu.
Evet.
Ne yazık ki böyle şanssız bir grup var. Bir de bunun dışında Şadan partneri var. İlişkisi var ama keyif almıyor. Keyif yok ya da acı hissediyor. Böyle bir gerçek de var. Yani bir hanımefendi yanında beyefendinin partnerinin olması onun inanılmaz keyif alacağı anlamına gelmiyor. Çünkü bazen vajinadaki hissizlik, vajinadaki kuruluk, vajinadaki enfeksiyonlar keyif almayı ciddi anlamda engelleyebiliyor. Çünkü düşünsene o kadar yoğun bir kaşıntın var, o kadar yoğun bir enfeksiyonun var, o kadar yoğun bir hassasiyetin ya da kuruluğun var ki belli bir yaştan sonra girdiğin ilişkiden hiçbir şey anlamıyorsun.
Hı hı. Evet.
Böyle bir grup da var ama bunların tabii ki tıbbi çözümleri var. Tabii ki ben çok bu tıbbi kısmına değinmek istemiyorum.
Hı hı.
Genel bir sohbet havasında ilerliyor bu konuşma.
Evet.
Ne yazık ki partneri olsa da bundan keyif alamayan bir grup var.
Vajinismus diyoruz, değil mi?
Vajinismus da var ya da partneri olduğu halde vajinal ya da işte bazı hastalıksal durumlara bağlı ilişkide keyif alamayan gruplar da var.
Evet. Hocam bir başka konumuz daha var. Kadınlarımızın özgüven eksikliği. Kendilerini tamamen dışarıya kapatmışlar. Bir erkek arkadaş, bir eş arayışı, hiçbir şey düşünmüyorlar. Çünkü bir böyle eksiklik kaçıyorlar.
Erkekten kaçıyorlar.
Kendilerince belki de yaşadığı psikolojik şeylerde kendilerini eksik görüyorlar. Ve bir kadın doğum uzmanı olarak bu konuda söyleyecek şeyleriniz vardır diye düşünüyorum. Genital beyazlatmalar, vajinal estetikler, işlemler.
Estetikler, işlemler, hepsinin cevabını vereyim Şadan.
Evet.
Şimdi şöyle. Bir hanımefendi bir ilişki yaşıyor. Genital bölgesinin görünümünden, şeklinden, asimetrik durmasından, yani simetrik olmamasından şikayetçi olduğu için hep bu alanı gizliyor.
Hı hı.
Ne yapıyor? Cinsellik sırasında kapatıyor, işte ışıkları kapatıyor, karanlıkta yapmaya çalışıyor, üstüne yorgan çarşaf alıyor.
Evet.
Erkeğin oral seks yapmasını istemiyor o bölgeyi yakından görmesin diye.
Hı.
Bunları yaparak saklıyor, kapatıyor. Bir gün biri gelip onun moralini bozduğu zaman ya işte burasında bir şekil bozukluğu mu var, sarkıklık mı var? Hanımefendiler o anda özgüvenlerini kaybediyorlar ve tamamen kendilerini ilişkiye, erkek arkadaş bulmaya, flörtleşmeye, evlenmeye kapatıyor. Çok insan tanıyorum, çok hanımefendi tanıdığım için bu kadar rahat konuşuyorum.
Hı hı.
Bunun sebebi de genital bölgedeki şeklin, görünümün onları rahatsız etmesi. Aslında rahatsızlık dememek gerekiyor. Çünkü bize dayatılan estetik kaygılarında hep böyle çıplak ve nude filmlerde izlediğimiz genital bölgeleri tamamen tüysüz, dümdüz, sadece dış dudakların göründüğü, iç dudakların sarkmadığı bir genital olduğu için biz sanki bunu doğruymuş gibi kabul ediyoruz.
Hı hı.
Bakın, sürekli genital estetik yapan biri olarak söylüyorum. Aslında çoğu genital bölge normal ama bazen sadece şekli değil, iç dudakların sarkık olması sadece özgüveni etkilemiyor. İlişki sırasında ağrı yaratıyor, dar kıyafet, çamaşır giyemiyor, bisiklet binemiyor, ata binemiyor, sürekli enfeksiyonlar.
Evet.
Bunların gerçekten düzeltilmesi gereken durumlar olabiliyor. Ya da işte vajinal genişlik ya da rengi. Ya gerçekten mesela şimdi senin gibi çok açık tenli bir hanımefendi olup genitali inanılmaz koyu ve kara olabiliyor.
Hı hı.
Kullandığı ilaçlara bağlı, hormonlara bağlı, doğum yapmasına bağlı. Güneş kremi o bölge yaz sezonu 3 ay denizde havuzda hiç güneş kremi kullanmıyor. Sıcak havaya bağlı, bağlı da bağlı. Şimdi tabii ki bir özgüven kaybı yaratıyor. İşte burada önemli olan hastaya zarar vermeden doğru tanılar üzerinden giderek tanısını koymak ve tedavi planlamak. Çok böyle işin tıbbi kısmına girmek istemiyorum ama biz daha çok işin çözümü var tabii ki.
Tabii. Ama çözümü var hepsinin. Hı hı.
Birçok branş bu alanla ilgileniyor ve çözülmesi için elinden gelen çabayı sarf ediyor.
Evet. Mükemmel. <chuckles>
<laughs> Şöyle bilimsel çalışmalar var. Bilimsel konuşmayacağım dedim ama bir hanımefendinin diyor en çok özgüvenini etkileyen cinsellikle ilgili onu en çok yıpratan demeyeyim de cinsellikten geri alan bölgenin genital bölge oldu. Yani gözlerinin güzelliği, vücudunun güzelliği, memelerinin güzelliği, bakımlı olması, kokusu falan değil.
Hı hı.
En çok genital bölgelerine odaklanıyormuş kadınlar ve erkekler ilişki sırasında o bölgenin de tırnak içinde beğenilmemesi, ya kendisi ya da karşı taraftan beğenilmemesi bir özgüven kaybı yaratıyormuş. Bununla ilgili çalışmalar var.
Merak edilen bir soru daha sormak istiyorum size.
Sor bakalım.
Kızlık zarı. Şimdi kızlık zarı dışarıdan bakıldığında gerçekten yumurta zarı gibi gözükebilen bir şey mi? Yani bunu muayeneler, bu bir zar mı?
Zar mı, değil mi?
Muayeneler ışığı altında mı görünüyor? Yoksa dışarıdan bakan herhangi bir insan görebilir mi?
Sağlık profesyoneliysen, kadın doğum alanıyla ilgileniyorsan, jinekologsan tabii ki dışarıdan bakarak, görerek anlayabilirsin. Önce şunu söyleyeyim. Kızlık zarı denilen yapı aslında bir zar falan değil.
Hı hı.
Hep hastaların kafası aslında güzel bir şey söyledin. Hocam orada yumurta zarı gibi bir zar var.
Hı hı.
Penis girince orayı patlatacak değil mi diyor. Hayır, patlatma falan diye bir şey yok. Orada bir zar da yok. Zar var ama yumurta zarı gibi bir zar değil. Öyle olsaydı Yıllar boyunca adet görüyorsunuz. Bu kan nereden geliyor içeriden? Demek ki bir açıklık var. Ortasında bir açıklık olan, kenarında daha çok böyle fibrovasküler yapıda, hani parmağım gibi düşünün, kenarındaki şu katlantılar gibi yuvarlak halka şeklinde, hani tam derisi olmayan, çok da böyle kıvamlı yoğun, içinde kas falan olmayan, sadece kandan ve bazı fibroz dokulardan oluşan bir yapı. Bir yüzük gibi düşün. Yüzüğün ortası boş.
Evet.
Penis oradan girip çıkıyor. İşte adet kanı içeriden dışarı geliyor. Ama tabii ki bu küçük bir yapıda ilk penis girdiği zaman penisin boyuyla orantısız olduğu için ve genelde esnek olur ama çok çok da esnek olmadığı için ufak bir şekilde kanar. Mesela kızlık zarı kanaması böyle çok abartı, çok korkmamak gerekiyor. Hanımefendinin en büyük korkusu orada böyle patlayacak, işte bir anda kan revan, öyle bir şey yok.
Evet.
Sanki eliniz bir gül dikenine battı da birazcık damladı. En fazla elinize böyle bir makas ya da bıçak değdi, biraz kanadı gibi oluyor. Zaten sonra kendine hızlı bir şekilde duruyor. Hiçbir şey yapmasanız da duruyor. Kızlık zarının kanaması çok acılı bir şey değildir. Hanımefendinin en çok korktuğu şeylerden bir tanesi bu.
Hı hı.
Kızlık zarı yumurta zarı gibi bir zar değildir. Kızlık zarı ortasında aslında bir boşluk bulunan, çevreleyen dokuya verilen bir isimdir. Bazen de şöyle şanssızlıklar oluyor. Mesela kızlık zarı bazen çok kutsandığı için bazı aileler tarafından kanamanın görünmesi mutlaka isteniyor. Hatta ben internette bazı videolara denk geliyorum.
Hı hı.
Özellikle yurt dışında falan da görüyorum. Kızlık zarı kanaması olduktan sonra çarşaf alıp dışarı çıkıp böyle darbukalar, işte klarnetler eşliğinde sallaya sallaya, yani kanama oluyor diye oynuyorlar. Ama bazı şanssız hanımefendilerde kızlık zarı çok elastik olduğu için kanama istese de gerçekten bakire olsa da olmuyor. Sanki daha önce bir ilişki yaşamış da kanamamış gibi algılanabiliyor. Yani bu konuda gerçekten çok şanssız olan, bununla ilgili esnek zar.
Bu esnek zar mı diyoruz hocam bunlara?
Gerçekten esnek zarlar var. Çünkü daha genç yaşlarda, daha ıslak bir vajina, daha böyle hani penis de çok iri bir boyda değilse gerçekten kızlık zarı kanayamayabilir. Çünkü penis ortasından gidip geliyor.
Evet.
Ortam nemli, kaygan, kanamayabiliyor. Kanaması şart değil.
Kanamıyor.
Sanki böyle bir hanımefendinin üstüne yapıştırılan bir yafta gibi oluyor ama o çok çirkin bir şey.
Hı hı. Ama kabullenilmeyen bir durum sanırım hala. Hı hı.
Kabullenemediği için böyle bir sıkıntı yaşıyor ve ne yazık ki birçok hanımefendi buradan mağdur kalıyor. Hayır, öncesinde ilişkide yaşamış olabilir. Bu bizi ilgilendiren bir şey değil ama bazı toplumlarda, bazı ailelerde bu çok önemseniyor.
Evet.
Tamam önemsensin ama gerçekten yani önemsediğiniz değerlerde olan bir hanımefendi olsa bile esnek bir zarı olduğu için kanamayabiliyor.
Hı hı.
O yüzden böyle biz acildeyken çok gelirdi. İşte kızlık zarı kanamadı, muayene yapalım, kızlık var mı yok mu? Bunlar adli konular. Adli kolluk kuvvetlerinin göndermesi gereken yazılarla yapılan şeyler. Böyle herkese göre de kızlık zarı muayenesi falan yapılmaz.
Evet.
Bu konulara çok girmek istemiyorum. Şimdi tıbbi boyutuna girmek istemiyorum ama kızlık zarı çok da öyle korkulan, inanılmaz kanamalar yapan, çok kapalı, rigid bir yapı değil.
Bugün Doktor Özgür'e merak ettiğiniz soruları sorduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.